Yani bir gün önce yılın en sıcak gününü yaşıyorsunuz. Bir gün sonra fırtına. Bugün de uyarısı var Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Karadeniz için. Şimdi Karadeniz'e gideceğiz. O noktada neler yaşanıyor arkadaşımız Fatih Dogan bizleri bekliyor Karadeniz'de, Trabzon'da. Fatih, şimdi Türkiye'nin batısı sıcak havayla kavruldu adeta ama Karadeniz'e, Orta Karadeniz'e, Doğu Karadeniz'e yağış geldi. Şimdi Trabzon içinde, o bölge içinde, Doğu Karadeniz içinde fırtına uyarısı var. Arkada yaprakların sallandığını görüyorum. Rüzgar var ama başladı mı fırtına? Ayrıntıları senden dinleyelim.
Cengizhan Cevahiroğlu, henüz beklenen fırtına şiddetli bir şekilde başlamadı. Bizler Trabzon'dayız. yirmi dört santigrat derece bir sıcaklık hakim. Sizin de bahsettiğiniz gibi dün otuz üç derecelere kadar çıkmıştı. Trabzon, Rize ve Artvin civarında sıcaklıklar kavrulmuştu adeta. Meteoroloji yetkilileri denizler için uyarı yaptı. Ee, Batı Karadeniz'in doğusuyla başlayalım. altı ila sekiz kuvvetinde e, rüzgarın eseceğini, bu da elli ila yetmiş beş kilometre kadar saatteki hızının çıkacağını söyledi. Denizciler için önemli bir uyarı. Aynı uyarı Doğu Karadeniz için de geçerli. Doğu Karadeniz'de de e, gece on ikide başlayan şiddetli rüzgarın saat on dörde kadar etkili olması bekleniyor. Tabii denizlerden rüzgarın karaya da yansıması söz konusu. E, şu an itibariyle e, rüzgar hakim, e, çok bir hava var. Bölge Meteoroloji yetkilileri sarı kod uyarı. Trabzon'un doğu ilçelerinde Hayrat, Çaykara ve Dernekpazarı ilçeleri, Rize e, il genelinde tüm ilçelerde, ayrıca Artvin'in e, sahil kesiminde Kemalpaşa, Homa, Hopa, Borçka, e, Avi, e, Artvin, Mercak, sağanak yağışın saat kadar süreceği yağış uyarısının e, yirmi bir elli kilometre beklendiği, şu an için herhangi bir yağ Trabzon'da ama saatler ilerledikçe yağmur yüklü bulutların bölgenin doğu illerine yağış bırakması bekleniyor. Trabzon'dan tekrar stüdyoya bırak.